Sağa dönünce hemen orada olacaklar. Arkalarından 2-3 tane atabiliriz. Aldım birini, düştü biri. Birini daha vurdum. Adam arkada.
Ben sniper aldım abi şu anda. Sniper deneyeceğim bir de.
Ha, hadi bakayım. Orada OP'dir sniper oyunda. Güzel bir atış tekte alır.
Elimizdeki tüfekten daha ucuzdu abi fiyatı. <laughs>
Yakında hiçbir şey yapamıyorsun da o yüzden.
Bunun. <laughs> Bakayım tam önümüzdeymiş.
O adam niye ölmedi? Sağda kargalar var. Ya şu sülükleriyle geldi yine ya. Lan ne zaman bir şeylerin önüne gelsek bu geliyor karşımıza. Şu variller kırmızı variller oyun kültürünün temelinde vardır. Patlayanlar.
Nasıl olmaz.
Bir de sarılar var, zehirli olanlar. Görünce tanıyorsun zaten. Yerdeki camlar, tenekeler, bunların hepsi ses çıkartıyor.
Şuna vururken sana vurmaktan korktuğum için vuramıyorum artık ona ya.
Abi
Bıçakla vurmamız gerekiyormuş ya ona.
staminan olduğu sürece şey yapmak önemli ya. Bıçakla oynamak o şey yani oyunda meta. Avcıya tek atıyorsun zannedersen bıçakla bu arada.
Abi altımızda ses var. Geldiler şu anda abi. Adam var aşağıda.
Yok ya. Adam değil ya, mobo.
Moblarda böyle pat pat ayak sesi veriyor mu?
Tabii tabii. Oyunda her şey ses. Gel şuradan gidelim. Hiç bulaşmayalım oraya.
Okey.
Lag mı oldu? Ola da bilir ha. Hay Allah kahretsin. Yo yo, bot değil. Player. Yazıyor abi, niye? Sizler neler yaptınız bizi ya? Bak beyaz şey de bu. Sarı olan da bu.
Okey.
Buradaki yağına ateş atıyorsun, patlıyor bu falan böyle. Yanındakilere tek atıyor.
Tactical hem de.
Daha çoğu zaman zaten onu kullanmadan ölüyorsun.
<laughs>
Bunlar bot olmasın diyor ya bir de. Player kardeşim sonunda yazıyor. Öldürülen, hatta YouTube'da var 39. streak yayını, gir bak. Bak bak şu en nefret ettiklerim ya. İki tane mi varmış ondan?
Sağında da at var.
Ölü zaten.
Oy.
Bunda basılı tutmam lazım.
Neymiş?
Hayır ya. Bu tek başınayken öyle bir problem oluyor ki. Aa, keşke domuzu yakalasaydık iyiydi ya. Domuza gitseymişiz.
Domuz?
Bak sol tarafta iki boss'tan diğer boss domuz en kolayı ya.
Diğer boss mu? Hmm.
Daha rahat öldürüyorsun. Stunlanıyor falan. Bu örümcek orada burada koşturuyor falan. İşte aynı yerde.
Biz bunları toplamasak gene de boss'un yerini map'te daralmasını izleyebiliyor muyuz?
Denk geliyor. Yo, sana daralıyor sadece sen bulduğun için ipucunu.
He. Tek toplayanlara daralıyor yani.
Ama böyle random bir binaya girip boss'u görebiliyorsun. O da var. Anlatabildim mi? Mesela az önce girdiğimiz bir boss binasıydı.
O bayağı zor ama ya.
Denk gelebiliyor ya. Bana gelmedi ama gelebildiği söyleniyor.
<laughs>
Bu arada gerçekten Civil War'un tam öncesindeyiz ha. Amerika'da şeydeyiz yani. Daha kölelerin aha. Önümüzde tüfek sesleri var.
Bu öldürdüğümüz zombiler eksik bir şey veriyor mu? Bunları kestikçe.
Veriyor. Oyunun sonunda bir özet oluyor ya.
Aha.
Orada yazıyor zaten öldürülen hayvanlar, öldürülen zombiler falan gibi. Bilmiyorum Recep, bakarız ya duruma göre. Örümcek. Aa, vurmuşlar, öldürmüşler, def ediyorlar. Bak şu anda süre başladı. %6 diyor ya, %100 olunca bizi görebilecekler onlar.
Arkandan bir şey kalktı geliyor.
Ama bura değil herhalde. Neyse şeyi görürüz en azından. Yıldırımı.
Yıldırımı. Şu atı falan öldürmüşler. Sen mi öldürdün yoksa onu? Aa, dondu oyun.
Yo, sen ilerliyorsun şu an.
Benim gitti şu an oyun abi.
Aynı şekilde hareket ediyor karakterinde, takıldı.
Vallahi oyun dondu şu an.
Ama ben de düşmedin. Seni bekliyorum ben. Ben seni koruyorum. Lobiye geldiğinde ölü yatıyorum değil mi yerde? Adamlar da karakterin önünde teabag yapıyorlar böyle. <laughs>
Tam da varilin önünde durmuşum abi. <laughs>
Abi ya. Vallahi tam var ya. Şu anda bize ikimizi de öyle alabilirler. Tam şu anda. Bak, kazanacaktık oyunu ya. Bu teknik problem olmasaydı. Bak solda açtılar. Defnedildi artık. O arada çıkış da yakınlarında değil mi onların?
Hmm,
Yo. Yukarı giderler büyük ihtimal.
çok güzel. Tekrar bağlan. Varmış böyle bir özellik.
Şu anda önümüzdeler. Bakayım aldılar mı? Almaya yakınlar.
Bir de geri sayım var. Geri sayım bitince komple harita kapanıyor mu?
Defetti abi. Adamlar aldı. Şu an şimşek gösteriyor adamları. Gel.
Şu an load'dayım, giriyor abi oyuna.
Ben yayında şimşeği gösteriyorum insanlara.
Bağlanıyorum yani. İzliyorum izliyorum.
O şimşek adamlarla hareket ediyor işte.
Aa.
Çok özgün ya. Hani grafikleri vesairesi, görselleri inanılmaz güzel.
Peki biz şimdi o adamları öldürünce ne elde ediyoruz abi? Boss'u kesmiş biz mi sayılıyoruz yani onları öldürürsek?
Evet. Evet abi. Evet abi. Yani boss'u birileri öldürmüş olsa da önemli değil.
Vay be. Geldim.
Mesele ölüm nişanıyla dışarı çıkmak. Girişte bile öldürsen dışarı çıksan kazanıyorsun yani adam o nişanı. Geldim. Hadi gidelim.
Geldim geldim.
Adamlar köprüde. Ben görüyorum iki kişiler.
Bitti. Gördüm ben de, evet.
Gel gidelim gel. Onlar çıkışa koşuyor şu an. Onlar ölümüne çıkışa koşacak şu an.
Birine iki tur sıktım. Arkanda köpek var şu an. Tamamdır abi. Marketteyim. Kanamayı durduruyorum.
He.
Abi köpekler hiç bırakmıyor mu ya? Silahı da 3 saatte reload etti hadi.
Çıktılar köprüden.
Köpek. <laughs>
Bıçakla vurabilirsin yakına geldiyse. Adamlar köprüden yeni çıktı. Etrafa baktılar.
Ben bir tur cam basıyorum. Kasap da defnediliyormuş. Şu sağ taraftan geliyor.
Diğerini de aldılar. Aha gördüm, adamlar önümde. Sağa dönünce hemen orada olacaklar. Arkalarından 2-3 tane atabiliriz. Aldım birini, düştü biri. Birini daha vurdum. Adam arkada.
Abi bu nedir abi?
Adam burada bir yerde.
Peki bu sineklerden nasıl kurtuluyoruz?
Abi onlar sana vuracak.
Bunlar bence de abi.
Abi çok kötü. Sahibini vurursam sineklerden de kurtulursun. Adam gitmiyor. Sana doğru geliyor adam.
Şu.
Aa adam ölmemiş lan. Aa burada.
Cam basıyorum.
Adam buradaydı.
Geleceğim ya. Görmüyorum.
Ya onun görüşü var şimdi. Bizde de korku yok aslanım.
Abi peşimdeki yaratıklardan oynayamıyorum ki. Bak bu ikinci gelen salmadılar şunlar beni ya. Bu adamlar şimdi bizi görebiliyor mu E'ye bastıkları zaman?
Adamın önünde. Ya önümde adam. Lanet olsun. Yakın mesafeden vurdu beni ya. Adam önümdüğüm yerde benim.
Abi bu nasıl animasyon?
Beni kaldırmaya çalışma. Beni kaldırmaya çalışma. Adam onu bekliyor çünkü.
Çalışmayayım mı? Şunu yaptığım zaman fark ediyor mu? Abi şu peşimdeki <laughs> yaratık ya.
Abi hangi yaratık o? Vur onu. Adam sana ateş ediyor.
Abi bu silah mermisi yok mu abi? <laughs> Sal beni ya.
Adam geliyor, dikkat et. Adam seni kurtardı. Hadi. Adam ölecek. Çok az canı var onun. Helal be sana. Beni kaldır hemen. Hemen beni kaldır.
Abi bak şu sabahtır beni takip ediyor şu arkadaş bak.
Abi bıçak atacaksın ona.
Lütfen.
Şarjlayabilirsin bıçağı. Hemen kaldır beni.
Bir tane yanan bir tane bu. Bunlarla uğraşmaktan <laughs> ateş edemedim zaten.
Abi.
Şimdi bu adamın loot'unu alabiliyor muyuz?
Hemen heal at kendine. Evet, üstüne F'e basacaksın.
Easy'ymiş. Yağmalanıyor. Okey. Yağmalayalım.
Ben de bunu yağmalıyorum. Şu an biz de kaçıyoruz şimdi çıkışa.
Aa, ciddi mi?
Şimdi biz de öyle bak 5 saniyelik bir fırsatımız var ya.
Aa, evet. Eller kırmızı oluyor E'ye basınca.
Şimdi biz koşacağız abi. Büyük ihtimal arkamızda kimse yok. Reload'una dikkat et.
Alıyorum silahları.
İşte haritada oklar şeklinde gözüküyor, görürsün. Etrafta kimse yok.
Takipteyim.
Ben abi çok sabırlısın diyor. Olabildiğince az suda duracağız. Gel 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 gel. Yalnız
Buradaki at yaşıyor.
diğer adamlarla aynı çıkışa gidiyor olabiliriz, biliyor musun? Keşke diğer silahı kullansaydın ya.
Diğer adamlarla.
Diğer adamlarla aynı çıkışa gidiyor olabiliriz.
Diğer boss'u kesenlerle. Etraf gene temiz.
Şimdi 2-3 tane çeşit şey var. Çıkış yeri var. Bot var. Gemi. Bir tane de at var. Çıkışa gittiğinde geminin düdüğü çalıyor. Atlar da kişniyorsa yakınında adam var demektir.
Hmm,
Oyun sana şeye uyarıyor. Hani çıkışa pusmuş biri var, haberin olsun diyor oyun sana.
anladım.
Şuradayız, gel. At arabasına gidiyoruz. Abi Allah kahretsin.
Bunlar da bayağı vuruyor.
At arabasındayız.
30 saniyemiz var.
Mermi bitti.
Var mı birisi arkanda?
Yok yok, zombi var. Mermi dolduruyor.
Hiç seyirme. Saklan bir yere.
Okey.
Oh. Güzel fight'tı.
Etraf temiz zaten. Çıktık galiba.
Hı hı.
Ha, achievement geldi.
Aynen.
<laughs>
Bana da geldi. Eline sağlık. Anıl kurtardı ya. Ben birini aldım ama diğerine de bir tane vurdum.
Vallahi ben zombilerle, yaratıklarla güreşmekten çok bir şey yapamadım abi.
Birini ben aldım. Diğeri bana epey bir harasladı. Ama en azından çıkışta aldık. <clears throat>